Bu ne? Sen kimsin? Be. Oha, konuşan silah. Silahların hepsi konuşuyor. Sen kimsin? Oh. Ben acıdım be. Sen kimsin bana söyle, yoksa seni yok ederim. Sen beni nasıl yok edeceksin ki? Hey, hiç ateş edemiyorum. Oy. <laughs> Dövdüm. Adamı dövdüm. O <laughs> Çok komik.
Ulaş üfleyecek misin?
<laughs> Yanımda da hiç kimse beni yenemez. Sen de kimsin böyle? Bizim dünyamıza nasıl gelirsin? Ee, sen neredesin? Aa, buradasın. Oh, düştüm yere. Seni yok edeceğim. Süper yumruk. Oh. Bana yumruk atamazsın. Ben daha güçlüyüm. Ben robotum, hoppa. Hayır. Beni yenemezsin. Oy. Beni yenemezsin. Süper. Süper uçan kafa tekmesi. Puh. Oo. Oho, bana hiçbir şey yapamazsın. Diğer tarafta dolap var. Görmüyor musun? Bir kere yaparım. Pardon.
Yapar mısın? Görsün ben sana verecek.
Hehe, bana hiçbir şey yapamazsın.
Arkayı açık.
Hayır, yaparım. Hey, o da ne öyle? O bıçak benim. Ve şimdi sana atacağım. Yere düştü tabii. Hadi bıçak uç. Allah, oraya değil. Neden oraya uçtum bıçak? Tamam, kendimi uçuruyorum. Aa, o. Bıçak bana mı vur dedim ben. Ben bana vur demedim. Ben şunun arkasına geçeyim bari. Bay bay. Huy, bo, o, o. Hadi bıçak. Gitsene bıçak.
Al Ulaş sen de gel.
Pardon, bir şey yapacağım.
Evrensel çevirici. Bu imkansız. Ben her dil algoritmasını kullandım.
Korkuyorum. O zaman ben diğer bıçağım yok, bıçağım mı vardı ya benim?
Kardeşim arabanı çek de arabamı park edeceğim ya. Kardeşim bir dur ya.
Pardon arkadaşlar, olmuyor.
Türkiye'nin en büyük beşe beş mobil MOBA oyununu oynuyorum.
Olmuyor. Diğer bıçağım daha güzel. Ya. O da öyle. Hayır, bana hiçbir şey yapamazsın.
Neden peki çekiyorsun ya? Her şeyi de çok biliyorsun sen ya.
Yaparım bir kere.
Her şeyi de sen biliyorsun, ben gerizekalıyım.
Ay kafam.
Telefonu
Hoppa hop.
Dünyanın videosunu çekersin, çekiyorsun.
O benim ninja.
Kaldırmaz sonra.
Bir kere o benim samurayım.
Açılmaz o Dünyanın videosunu çekiyorsun.
Hayır ay. Sen bana hiçbir şey yapamazsın samuray. Benim daha güçlü şeylerim var. Uçan tekmem. Oo! Aferin sana. Samuray. Hey samuray, ne yapıyorsun? Samuray bana gelmiyorsun değil mi? Oy!
Oyun oynuyorsun, oyun. Oyun dolduruyor.
Ne yapıyorsun? Sen?
Gece karar veremiyor.
Ben neden hep böyle bir yerlere geliyorum ya? Bu sefer havadan hiçbir yere gitmedim nedense. Neyse.
Bile görmüyorlar.
La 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 la. Ya benim kankam nerede ya?
Bile tepki vermiyor.
Buradayım. Diğerleri. Ben buradayım. Ben de buradayım. Allah kolum.
Açık yani.
Arkadaşlar burada ne var? Sen girsene be.
Oyun olacağını bildiğin için açık kaldı.
Tamam ben girerim. Allah düştüm be. Bu ne? Oo! Ne oluyor lan? Biz neredeyiz? Allah. İyi misin? Ben iyi değilim ama yaşıyorum. Yaşıyorum. Ne oluyor lan? Burada ne var ya? Ben buraya çıkacağım. Hayır, orası tehlikeli bir yer olabilir. Ne tehlikeli bir yeri. Oh kolum kolum. Allah kolum. Burada ne var? Ben buraya bakacağım arkadaşlar.
Sizin için sakıncası yoksa şu an istediğim son şey uyuşturulmak.
Ben buraya bakacağım ya. Ne bakması?
Aynı sakalınızın şeyi gibi.
Oo! Ya tamam.
İlk iş.
Pasta diye. Oo! Ne oluyor?
Ulaş.
Ne çekiyorum baba? Sessiz olun. Oo! Ne yapıyorsun? Ben yaşıyorum. Nasıl la? Benim yaşama gücüm var. Senin sihirli gücün falan yok. Ne oluyor lan? Oy, ne oluyor bana böyle? Oh, oh. İyi misin? Evet. Ee, hiç iyi değilim. Nasıl konuşuyorsun? Bilmiyorum. Öldü.
Babacım berbat çekmiş.
Ben, ben diğer tarafa geçmek istiyorum. Uçtum la. Ben neredeyim? Ben neredeyim böyle? Ben neden buraya geldim? Benim buradan çıkmam lazım. Ay! Burası açıldı.
Işınlandığımızdan beri
Ben çamaşır olmak istemiyorum. Bir de burası. Az önce burası çalıştı mı, bana mı öyle geldi? Bu ne be? Ön, az önce orada bir şey mi vardı, o çalışıyormuş. Oh, ah, durduramıyorum. Durduramıyorum. Durdurma yok mu bunda? Hayır. Ben çıkmak istiyorum. Çıktım. Çıktım, hayır. Çıkacağım. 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 Allah. Çok yüksek. Oy kafam. Gelsene.
Flox iyi olacak.
Sözünü verdi.
Tamam geliyorum da ben nasıl oraya gideceğim? Bilmiyorum. Hadi gel.
Çık şu oyundan, vallahi bak sıçarım ağzına.
Tamam.
Cuma günü ne konuştum ben size? Günde üç saat dört saat dedim değil mi?
Baba.
Sabahtan beri sekiz saattir tablettesin.
Ne oluyor ya bu? Burası ne? İyi misin? Ben iyiyim. Allah!
Değil de şey, banyo işini hallediyorum ya.
Hala ya ben gideyim.
Ölüm mü şu banyo?
Bari şöyle. Ne oluyor lan? Kapanıyor. Ne kapanıyor be? Ne oldu buna be? Kapandı burası. Ben iyiyim.
Burada biraz yardıma ihtiyacım var Thomas.
Buradan hemen gitmeniz lazım. Ben burada sıkıştım. Allah! Sen buraya ne zaman geldin be? yirmi dört saat altı bin dokuz yüz bin yıl sonra geldim. Oh, ne oluyor? Hayır, bana yardım et. Hayır. Hayır. Ben hiçbir zaman buradan gitmeyeceğim. Kafam koptu. Buradan asla gitmem ben. Ama gitmelisiniz. Oo, nedenmiş o? Uçma gücüm var benim. Gö oh.
Birkaç saat içinde moleküler
Görmüyor mu diyecektim. Bak seni yok ederim, buraya girerim. Hayır buraya girme, hayır. İyi misin? İyi değilim. Hiç iyi değilim.
Çalıştığından emin olmak istiyorum.
Ee, sanırım öldü adam. İ- çıkamıyorum.
Kaybolması gereken
Ay hayır.
beni dinlemeliydi.
Çıkamıyorum.
Şu mevzuyu kapatın.
Neden buradan çıkamıyorum?
Neyin ters gittiğini çözün. Yıldız bir şeyin olmayacağını.
Neyse. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, robot burada sıkıştı. Neyse. Sizi seviyorum. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız yine abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.